Arkadaşlar iyi çalışmalar. Bugünkü dersimizle birlikte nesne yönelimli programlamaya giriş yapacağız. Yani C++ programlama dili arkadaşlar zaten nesne yönelimli programlama olduğu için biz de OOP dediğimiz Object Oriented Programlama prensiplerini kullanarak nesne yönelimli programlamaya geçiş yapacağız. Bir arkadaşlar proje oluşturalım. File'dan new diyorum. Proje diyorum. Bir console C++. OK. Kaydet diyorum. Evet. Şu yorum satırlarını siliyorum arkadaşlar ve namespace'imizi ekleyelim. Konu başlığımızı yazıyorum arkadaşlar. OOP yani Object Oriented Programming, yani Türkçesi arkadaşlar nesne yönelimli programlama. Arkadaşlar bunu şöyle anlayabiliriz. OOP demek yani Object Oriented Programlama demek gerçek hayatta soyut varlıkların somutlaştırılması olarak tanımlayabiliriz. Yani bir örnek vermek gerekirse canlı dediğim zaman ya da hayvan dediğim zaman ya da araba dediğim zaman soyut varlıklar var. Yani elle tutulan, gözle görülen varlıklar değil. Ancak bunu somutlaştırdığımız zaman bu soyut varlıkları nesneye dönüştürmüş oluyoruz. Yani dünyadaki, gerçek hayattaki varlıkların programla ifade edilmesi olarak düşünebiliriz. Bunu kodlarla daha iyi anlayacağız. Hemen örneğimizi yaparak nesne yönelimli programlamaya giriş yapalım. Nesne yönelimli programlamada en başta class oluşturuyoruz. Yani sınıf. Class diyorum arkadaşlar. Bu class anahtar kelimesi Türkçesi zaten sınıf. Bir sınıf oluştur anlamına geliyor. Bir sınıf ismi verelim arkadaşlar. Araba diyelim. Parantez açıp kapatıyorum ve noktalı virgülle bitiriyorum. Burada araba sınıfıma ait özellikleri ya da metotları ekleyeceğiz arkadaşlar. Araba bir kalıp olacak ve bu kalıptan biz nesneler üreteceğiz. Yani bir arabamız varken, kalıbımız varken bu arabadan bir Toyota marka, bir Renault marka ya da bir Ford marka gerçek araçlar üreteceğiz. Bu ürettiğimiz, şuradaki ürettiğimiz araçlar da nesne olacak. Şimdi hemen yazalım. Bir arabanın ne olabilir özellikleri arkadaşlar? String markası, int model diyelim. String renk diyelim arkadaşlar.
Bir de bu özellikleri de arkadaşlar bir de aracın fonksiyon ekleyelim. Metot ekleyelim yani. Ne olabilir? Bir aracın metodu işte gaza bastığımızda hızlanır, frene bastığımızda yavaşlar ya da çalıştır dediğimiz zaman araç çalışır. Onu da void çalıştır diye bir fonksiyon ekleyelim. Parantez açıyorum. Pardon. Cout. Araç çalışıyor diyelim arkadaşlar. Burada bir adet de fonksiyon ekledik. Çalıştır fonksiyonu. 3 adet de özelliğimiz var. Bunlar arkadaşlar başta public diyorum. Bu erişim belirteci oluyor. Bunu ben ileride anlatacağım. Buna takılmayalım. Burada bir sınıf oluşturduk. Araba sınıfı ve bu sınıfa ait özellik ve metotları bu şekilde tanımladık arkadaşlar. Bu sınıftan şimdi bir nesne üretelim. Nesnemiz, şuraya aşağıya iniyorum arkadaşlar. Araba sınıfımı aynen yazıyorum. Önce araba nes1 diyorum. Nesnemin ismini nes1 belirledim. Bu ismi siz kendinizce uygun isim belirleyebilirsiniz. Ben nesne olduğu için nes1 dedim. Nes1 dedikten sonra arkadaşlar bu nes1 yani nesne 1 ile şu özelliklere erişebileceğim artık. Onu hemen şu şekilde yapacağız. Nes1 noktaya bastığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki özellik ve metotları burada bize listeliyor. Yani araba sınıfına ait çalıştır metodu var. Parantezlerden anlaşılıyor bu. Gördüğünüz gibi şuradaki küçük parantezler bunun metot olduğunu gösteriyor. String bir markası var. Integer modeli var. String bir rengi var diyor. Bu kalıpları, bu tanımları kullanabilirsin diyor. Biz önce markasını yazalım arkadaşlar. İstersek şöyle çift tıkladım. Marka eşittir. Çift tırnaklar arasına Toyota dedim arkadaşlar. Nes1 nokta model diyorum arkadaşlar. Modelimizde sayısal olduğu için çift tırnak kullanmıyoruz. 2020 diyelim arkadaşlar. Nes1 nokta diğer özelliği renk arkadaşlar eşittir. Rengi de kırmızı olsun arkadaşlar. Evet. Bu araba sınıfımın içerisindeki özellikleri kullandım. Bir de çalıştır metodu var arkadaşlar. Onu daha sonra kullanalım. Şimdi şu şekilde önce arkadaşlar bu nesnemizin değerlerini ekrana yazdıralım. Yani markasını, modelini ve rengini. Cout diyorum. Aracımızın bilgileri diyelim. Ters slash n dedim. Aşağıya insin.
Pardon, burada zaten ters slash n kullanmaya gerek yok. Endl. Burada yazdıralım arkadaşlar. Markası diyelim şu şekilde. Nes 1 nokta marka. End dedim. End ln. Şunu kopyalayayım arkadaşlar. Hızlı şekilde yapıştırıyorum. Markası, modeli, rengi diyelim arkadaşlar. Şu şekilde olsun. Burada şunu siliyorum. Model, renk. Buraya gelince arkadaşlar direkt Enter'a basıyorum. Otomatik kendisi tamamlıyor. Şu an gördüğünüz gibi bunları ekrana yazdıracağım. Şöyle kodları biraz yukarı çektim. Tamam, bu şekilde kodların tamamı. F11 ile bir ekranda görelim arkadaşlar. F11'e basıyorum. Uyarıyı kaydet diyorum. Derleme devam ediyor arkadaşlar. Aracımızın bilgileri, markası. Burada Türkçe karakter sorunu da hemen çözelim arkadaşlar. Şurada bir kütüphane ekliyorduk. Include locale h. Burada kütüphanemizi ekledik. Bu kütüphanenin içerisindeki fonksiyonu çağıracağız arkadaşlar. Onu da şu şekilde çağırıyoruz. Set locale parantez açıyorum. Lg alt tire al. İki tane tırnak işaretinden sonra bitirdim. Şimdi tekrar F11 ile Türkçe karakter sorunu çözdük. Ekranda tekrar görelim. Aracımızın bilgileri, markası Toyota, modeli 2020, rengi kırmızı. Burada özellikleri gördük arkadaşlar. Bir de fonksiyonu çalıştıralım. Çalıştır fonksiyonunu. Yani aracımızı çalıştıralım artık. Buraya hemen aşağıya iniyorum. Direkt nes1 diyorum. Noktaya bastıktan sonra gördüğünüz gibi çalıştır metodum geldi zaten. Enter diyorum. Otomatik kendisi tamamlıyor. Evet. Şurayı kapatayım. Kodlar gene tamamı gözüküyor. Şimdi tekrar F11 ile görelim arkadaşlar. F11'e bastım. Aracımızın bilgileri, markası, modeli, rengi, araç çalışıyor. Burada araç çalışıyor. Metodum yani fonksiyonum çalıştı arkadaşlar. Şuradan bir süreye bakayım. Evet. Arkadaşlar 10 dakikadan fazla video çekemiyorum. O yüzden süreyi kontrol ediyorum arada. Burada arkadaşlar C++ programlamada OOP'a yani nesne yönelimli programlamaya giriş yaptık. Bundan sonraki derslerimizde OOP'un prensiplerini yani kalıtımdı, polimorfizmdi, sarmalamaydı bu gibi özellikleri kullanarak daha iyi örneklerle daha iyi anlayacağız. Bugün dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum.